Bazen bize açıklama kısmından kostüm atmayı unutmayın. Anladınız mı arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada bir şey dikkat ettik değil mi? Bu sıradaki bir adını bilmiyorsunuz ama ben size öğreteyim. Bir bu yolu kısa çalışmıyor. Bu arada şu kayıp yok adını bilmiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bak şimdi buraya giydik ya. Arkadaşlar buraya giydik ya. Duy dede söyle arkadaşlar.
Tamam. Ben çekiyorum dedem. Tamam.
Arkadaşlar bak. Şuradaki köpek var ya, şuradaki köpek. Biz bunu evde yes dediğimizde gözlerin tam şöyle yanlarındaki beyazlar böyle şöyle durmuyor. Oturmuyor. Oturtamıyoruz da. Ama evde yes dediğimizde hem oturtabiliyoruz hem de S yapabiliyoruz.
Evet arkadaşlar. Şu anda müdürüm bilgisayarda
Hayır.
oyun yapıyoruz.
Hayır, emmi müdürüm demeyeceksin hak. Dede. MC MYA diyeceksin.
Ha, Meyra, Zeliha Meyra şu anda video çekiyor size. Daha iyi öğrenin diye.
Evet arkadaşlar siz de yorumlarda yazın. Burada Maya'ya neden karanlık onu da yorumlara yazın.
Ha.
Maya'yı aydınlatmak için tamamını aydınlatmayanın bir oyunu bulmamız lazım. Onu da yorumlarda yazın. Nasıl tamamını?
Görüşlerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar şu anda Maya.
Şu anda Meyra oyun oynuyor.
Evet arkadaşlar.
Sizlere de seyrettirmek istiyor. Sizlerin önerileri ve görüşleri bizim için önemli.
Arkadaşlar bak. Arkadaşlar bak bu Maya'yı nasıl aydınlatabiliriz onu da yorumlarda yazın. Ve sığınağımızı da geliştirmemizi istiyorsanız yorumlarda onu da mutlaka yazın. Ya da yoksa sığınağımız öyle eskisi gibi mi kalsın, onları da yorumlarda yazmayı unutmayın.
Şu anda videomuzu kapatıp çektiğimiz güzel mi onu öğrenmek istiyoruz. Tamam. Gene size videolar çekip atacağız.